Atan Alır'ın yeni bölümüyle ve Nurettin Alınpak'la sizlerleyiz. Hoş geldiniz Nurettin Bey.
Hoş bulduk. İşte bey olmayacak orada.
Yani oldum bile, oldum bile.
Baba de gitsin oğlum ya. Çıkıyoruz doğa.
Biraz profesyonel ol.
Doğallıktan çıkarız o zaman.
Çık, biraz artık spot ışıklarına alışma vaktin geldi.
Vallahi zaten ışıklar beni geriyor. Anasını satayım bir haftadır zaten yirmi otuz kişi izlemiş.
<laughs>
Ben acaba <laughs> havalara girdim. <laughs>
Şey, şey çok komik, onu anlatayım. Yani e, yeni takipçi aldıkça, Instagram'da yeni bir şeyler oldukça babam inanılmaz bir e, şeye girdi, yani tribe girdi.
Tabii canım.
Yani bir hafta falan kaldı Tarkan olmana.
Düşünsene iki bin kişi olsa daha kimseyi tanımam ya.
<laughs> Yani bir iki üç bin kişi hakikaten e, görse, takip etse senin daha...
Hakikaten onu orada demeyecek misin bize bir, bir takipçi gelsin filan diye.
Ha tamam diyelim. Evet, hiçbir videoda demedik.
Ya arada bir söyle, hiç, hiç hiçbir şey demiyorsun.
Arada söyle, babam beni uyardı.
Evet.
Ee, videolarımızı seviyorsanız lütfen abone ol tuşuna basmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hmm. Tabii beğeniyorlarsa.
Ateşlesinler.
Belki senin Fenerbahçe ile ilgili özellikle düşüncelerini beğenmeyen de bir kitle olabilir.
Ya olabilir ama biz burada takım ayrımı yapmak istemiyoruz. Ben sadece kendi görüşlerimi söylüyorum. Bugün milli takımı konuşacağız biraz sonra.
Tabii canım, ben şaka makara yapıyorum.
Şimdi ha, yoksa Fenerbahçe düşmanı falan değiliz burada. Ben ben ligin kaliteli olmasını istediğim için Fenerbahçe'ye tepki veriyorum.
Tabii ki. Hı hı.
Yani yoksa şeyle bir takımla zorum yok.
Ben de bu arada ya biz sonuçta hakikaten böyle bir şeyi ilk defa yapıyoruz. Ben hep kamera arkasında olan biriyim. Ee, kamera önünde olduğum uzun zamandır ilk şey bu.
Ha, tamam.
Onun için şeyde geçen bölümde galiba şey diyorum. Ee, bir Fenerbahçe olarak Galatasaray'ın şampiyon olmasını istemem. Ya bunu da altını çizmek isterim. Tabii ki istemem. Yine söylüyorum ama şöyle bir şey değil. Tabii ki Galatasaray, Beşiktaş, artık her kimse iyi oynuyorsa o kazanacak.
Aynı şey herkes için geçerli.
Ben futbolun e, doğasına inanıyorum.
Ya Galatasaray'da Fenerli istemiyor, Beşiktaş'ta hiçbirini istemiyor.
Futbolun iyi olması.
O da gayet doğal. Biri şampiyon olacak sonuçta.
Evet.
Hak eden kazansın. Ama ben Fenerbahçe'nin aptal puan kaybetmesine şundan tepki veriyorum. Ligin kalitesi düşüyor. O da kazansın, Beşiktaş da kazansın. Rekabet olsun. Rekabet evet. olduğu zaman kalite artacak. Yoksa her sene Fener şampiyon olsa da aynı şey olacak. Beşiktaş şampiyon olsa da, Galatasaray şampiyon olsa da. Yani o aradan Trabzon çıktığı zaman, Başakşehir çıktığı zaman hoşumuza gitmedi mi? Yani o bile bir renk.
Tabii canım.
Yani ama neyse.
Evet.
Şimdi ben milli, milli takımla ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Bu Montella'ya acayip takı. Özellikle tak, taktım ona.
Takım. Ben de biraz takım.
Yani zaten sevmedim de adamı. Biz bizde o yabancı şey var ya, herhalde Montella'dan sonra da milli takımın başına Pereira var, Alanya'nın hocası, onu getirirler.
Evet.
Çünkü bizim Türk hocalar hiçbir şey bilmiyor.
Şokella'ya kadar gelir. Türk gelmesin yeter ki.
Evet evet.
<laughs> Yani Montella, o bu Şokella, yani Türk olmasın da ne olursa olsun gibi bir modu var yani millet.
<laughs> Türkiye özünde doğru diyorsun. Evet evet. Evet. Yani altı sıfır yenilmişiz. Ya yenilebilirsin İspanya maçını.
Ama bir top oynarsın ya.
Ya top, top da oynama da bir temas yaparsın ya. Adam geldi.
Ya sarı kart yemem doğru diyorsun. Bir kırmızı ya altı yiyeceğime ben iki kırmızı yerim ya. Kafa atarım, göz atarım. Ya milli takım bu.
Ya o kadar kırmızı yerim denmez de yani bir Temas olur.
Ya altı yiyeceğime kırmızı değerim ben baba.
Bir bir takıma çalışırsın. İspanya nasıl oynuyor bakarsın. Ya onun karşısında bir tedbir alırsın. Bir bir ikili mücadele olur bilmem. Adamlar geldiler, ter attılar, gittiler. Bu, bu da bizden dalga geçiyor.
Evet.
Yani bir de şu kadro. Yani şimdi Türkiye milli takımının kadrosuna baktığın zaman tarihte hiç olmamış kadar yabancı ve iyi takımlarda oynayan oyuncularımız var.
Tabii.
Yani bir bak kadroya.
Tabii.
Manchester United, Lille, Brighton,
Çok önemli küçük bir detay var. Real Madrid.
Roma, Real Madrid, Stuttgart, Juventus.
Juventus.
Yani bu adamlar yani Avrupa'nın en üst düzey takımlarında bank oynayan adamlar.
Evet.
Burada Kerem var, bizim Orkun var. Bunlar da oradan gelmiş adamlar.
Evet. Ve bu arada onlar da aslında Avrupa'da yani oynadığın takım iki yüz milyon euro değerinde bir takım.
Yani tabii tabii, tabii tabii, tabii.
Aşağı değil yani.
Ve İspanya karşısında şey oynadık biz. Yani mahalle maçı oynadık. Bir tane pozisyonumuz yok, bir şeyimiz yok.
Evet.
Yani insanın yani çok canı sıkılıyor.
Canı sıkılıyor tabii canım. Çok ciddi canı sıkılıyor.
Adamı dinlediğim zaman çok canım sıkılıyor. Bir de kadroya canım sıkılıyor. Bunu bizde soracak bir tane gazeteci yok mu? Mesela milli takıma oyuncu alıyor, tamam mı? Ya Samet Akaydın'ı niye aldın? Bana birisi bunu bir anlatsın. Ne bunlar okey mi oynuyor? Arkadaşı mı? Yani Adana Demirspor'dan bunun okey arkadaşı mı?
Samet Akaydın evet.
Nedir bu? Ben Rizeliyim.
Hı hı.
Ya Rizespor'dan sağ beki almıyorsun. Taha.
Ta Şahin, ben bir şey söyleyeyim. Altını çizmek isterim. Çok sevdiğim eski bir arkadaşımın da galiba kuzeni olması lazım. Taha'yı ben bir süredir takip ediyorum. Ya taş gibi sağ bek. Bu adam nasıl milli takım oynamaz?
Mustafa Eskihellaç var Trabzon'da, oyunu da almıyor.
Mesela o da çok iyi.
Geliyorum stopere. Ya Osimhen gibi bir adamı tuttu. O maçı da mı seyretmedin sen?
Tabii Emirhan.
Yani Emirhan Topçu'yu almıyorsun. O Rizespor'da oynamayan bir maç oynayan, ben takip ettim, Rizespor'u takip ediyorum Rizeli olduğum için.
Evet.
Samet Akaydın hep burada. Yani ya asker arkadaşı ya şey oynayacaklar, prim alsın herhalde.
Tabii.
Yani bu maçları alırsa diye düşünüyor ki ben öyle ben öyle düşünmüyorum.
Herhalde.
Yani o Bulgaristan'da şeyde Gürcistan özellikle çok sert takım. Yani ilk maçı aldık ama ikinci maçı alacağız diye bir şey yok. Yani
Lokum camdan çıkmaya çalışıyor. Ayvar Bey bir el atabilir miyiz? Kediyi camı açıyor şu an ya.
camı kapatalım.
Emirhan'ın açıklaması var bu arada. Ee, soruyorlar.
Hmm.
Yani bu fake mi bilmiyorum ama Twitter'da gördüm. İşte en zorlandığım, tutmakta en zorlandığım futbolculardan biri. Vallahi çok var ama hangisinde zorlanmadığımı söyleyebilirim Osimhen dedi.
E, iyi tuttu Osimhen'i çok.
Çok iyi tuttu hakikaten yani.
Yani çok yani ama yani nasıl neyi seyrediyor bu adamlar? Şey diyor, e, Can Uzun'u diyor sekiz kişi gittik seyrettik diyor. E sekiz kişi gidip seyretmene gerek yok. Hiç olmazsa şeyi seyretseydim. Samet Akaydın nerede seyretti ben merak ediyorum onu yani.
Yani e, tabii canım.
Ya bu haksızlık yani kimse de bizim Türklerden bak bugünkü top, şeyde e, toplantıda Bulgar gazeteci sordu ona şeyi, İspanya maçını. Bu adamları neye göre alıyorsun diye soran yok. Ya bir futbolcunun bile hakkını yiyemezsin.
Evet.
Yani hak eden gelecek oraya.
Hak etmeyen gitmeyecek oraya. Şimdi geliyorum şeye, bu kadroyla oynadığın zaman bizim zaten Bulgaristan maçını konuşmamamız lazım. Bizim Gürcistan maçını konuşmamamız lazım.
Öyle diyorsun ama Bulgaristan karşısında genelde eksideyiz biz. Öyle de bir istatistik var.
E şey üç attı ona biliyorsun şey Gürcistan. Yani o eski Bulgaristan, eski Türkiye yok ki.
Yani tabii.
Saydım sana sekiz dokuz tanesi zaten Real Madrid, Juventus, Inter. Yani e şimdi buradan gelmiş futbolcularla Bulgaristan kaç tane futbolcusu var?
Evet.
Tanıdığım bir tane var mı yani? İsimli bir futbolcusu yok yani.
Yok. Ben bilmiyorum.
Yani orada bile
Ama yani şimdi Uluslar Ligi'nde ya da Avrupa Ligi'nde de enteresan bir iş var. Mesela bize altı atan İspanya baktığında tabii güçlü bir takım ama kırk yaşındaki Ronaldo'ya da dayanamadı yani. Mesela.
evet.
O da enteresan bir iş.
Çünkü dişe diş oynuyor. Adam hiç olmasa mücadele ediyor. Bizde bir şey yok ki yani.
Evet. Bir de tabii şeyde de iyi bir kadro var. Yani Portekiz'de sadece Ronaldo'dan ibaret değil. Kimler kimler var.
Bizde de iyi bir kadro var. Ama sen çıkıp da San Marino ile oynadığın gibi İspanya ile oynamaya kalkarsan e, tabii adam adam öyle gelir.
Ama olmayan ne? Sence? Ah tabii.
Takır takır topunu oynar, idmanını yapar gider. Altı tane de atar.
Hı.
O rezillik de bize yeter. Neyse yani. Bu göreceğiz. Salı akşam inşallah nasipse.
Ya ben çocuklara da suç bulmuyorum bu arada. Hakikaten hocanın çok ciddi kabiliyetsizliği olduğunu düşünüyorum. Ee, ve belki de oyuncularla iletişim kısmında da sıkıntı yaşıyor olabilir. Yani milli takımda bu kadar motive olmadan, motivasyonsuz oynayan bir ekip olamaz yani.
Ya biz de diyorum ya sana, milli takım hocası olmak Kuntz geldi ya bu takımı.
Hani savaşmıyorlar çünkü. Zaten milli takımın hocası niye milli değil?
Yani Sergen Yalçın o Kuntz'u eleştirdiği zaman herkes başka düşündü herhalde diye düşünüyorum. Ya milli takım, ya bu adam da Adana Demirspor'a geldi. Sanki Adana Demirspor şampiyon etti ki çok iyi kadrosu vardı. üç maç kazandı.
Evet.
Ben söylüyorum işte Pereira'yı da,
Sergen Yalçın aynısını dedi işte.
yani Joao Pereira değil mi o? Trabzon'da oynuyor diyor. O da ilk antrenörlüğünü yapıyor işte şimdi Alanya'da. E tamam iyi olabilir.
Ya enteresan işler var.
Alırsın milli takımın başına getirirsin.
Ya bunun çok bak bunun çok uç bir örneğini vereyim sana.
Verirsin.
Futbolculuğu mükemmel ama hocalık olarak dünyada kimse böyle kapılarını açmadı. Ben anlamadım. Ya Roberto Carlos geldi burada hocalık yaptı değil mi? Ya bu Roberto Carlos'un hocalık anlamındaki bu özelliklerini tüm dünya görmedi de İspanya'da görmediler, orada burada Sivas mı gördü bunu?
Sivas gördü. Başarılı olamadı. İyi futbolcu olmak demek herkes biliyorsun Maradona da başarılı olamadı hocalıkta.
Çok acayip. Tabii tabii. Ama kimisi de Zidane mesela. Çok da iyi olan var.
Ya başa, herkes başarılı olacak diye bir şey yok. Futbol kafası ayrı bir şey, hocalık ayrı bir şey.
Evet.
Yani olur olmaz başka mesele ama biz de biz deneme tahtası olduk yani milli takım dahil.
Doğru.
Yani yabancı bulduk mu hemen alıyoruz, bir deneyelim. Bizde bir şey oluyor adam ondan. Nerede Kuntz? En son baktım Kuntz bilmem neyin teknik direktör yardımcısı.
Gerçekten mi?
Evet. Yani benim hafızam çok iyi değil de tutamıyorum.
Çok acı ya. Çok üzücü.
Yine bir milli takımın ya Alman milli takımının ya bilmem neyin şey yardımcı antrenör.
Biz ona dünyanın parasını verdik.
İnanılmaz, inanılmaz.
İnanılmaz öyle bir şey işte.
Hamburg'da sportif direktörmüş şu an.
Tamam, sportif
Şu an bile değil, iki bin yirmi dört, evet.
yok yok değil. Şeye geldi diyorum sen. Ya milli takım yardımcı hocalığına geldi ya yine sportif direktör.
Tamam, Transfermarkt'ın son datasına göre söylüyorum. Sportif direktörmüş Hamburg'da.
Tamam evet.
Türkiye'de teknik direktörlükten sonra. Çok acı tabii yani.
Türkiye'de teknik direktörlük değil. Türk milli takımı teknik direktörlüğünden sonra.
Evet, tabii tabii.
Yani böyle böyle bir şey olamaz ya. Yani ben onun için diyorum ki ya mesela pivot santraforumuz yok. Umut Nayir diye bir çocuk var bizde. Veya libero alacaksın. Haydi şeyi de beğenmedin. Emirhan'ı da beğenmedin diyelim. Görmedin. Ya Konya'nın mesela Adil diye bir stoperi var. Oynuyor. Ya, ya Samet Akaydın'dan iyi.
Yani baba bir şey söyleyeceğim. Ya kimse beni yanlış anlamasın ama e, iyi bir idmanla neredeyse ben bile Samet Akaydın'dan iyi olurum yani.
Ya tabii yani ama
Hayır. Ya şunu söylemek istiyorum. Milli takımın oyuncusu değil ki Samet Akaydın. Yani sağ olsun tamam görev yapmıştır ama ya o kali- o kalitede çok adam varken Samet Akaydın bunların önüne nasıl geçiyor?
çok var. Gençler var.
Tabii acayip.
Kasımpaşa'da var, orada var, burada var. Yani bir tane alabilirdi. Neyse yapacak bir şey yok. Göreceğiz. Şu son iki maçtan korkuyorum. Yani hem Bulgaristan maçından, yani Bulgaristan zaten çok rahat geçmemiz lazım.
Bulgaristan ve Gürcistan. Ben Gürcistan'dan çok korkuyorum.
Ama Gürcistan maçı çok tehlikeli bir maç.
Evet.
Yani bu Dünya Kupası'na da gidemezsek ben zaten bir şey demiyorum. Ne, ne yapacak bir şey yok. Milli takım bahsini burada kapatalım.
Tamam. Yani başarılar diliyorum tabii. Ya umarım umarım biz yanılırız.
Tabii ki,
İkisini de takır takır geçeriz.
tabii ki bu
Ama görünen o ki bu Montella ile de şokella.
yani güven vermiyor, korkuyorsun.
<laughs> Yani.
Hayırlısı.